Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir Reventure bölümünde de birlikteyiz. Fakat ben bir tane video çektim. O videoda 3 tane son yaptım. Bu arada farklı bir hesaptayım. Onun da açıklamasını yapayım. Fakat onda ses kaydetmemiş. Problemi düzelttim sandım. İkinci videoya geçtim. İkinci videoda da bunun açıklamasını yapıp artı bir tane son gösterdim. Bu arada şu an o yaptığım zor sonu yine yapmaya gidiyorum. Yani bu üçüncü yapışım diyebiliriz. Yani ikinci videoda da tam ne oldu? Yine ses kaydetmedi. Yani arkadaşlar, ama ben yine de üçüncü denemem de olsa size video çıkarmak için tekrar deniyorum. Yani bu videoda da ses kaydetmezse artık ne yapayım ben ya? Uğraşmam da daha fazla bu videoda ses kaydetmezse. Bu arada yaptığım sonları şöyle özetlemek gerekirse sonda özetleyeceğim. Ve bu yolda çok kullandım. Aga diğer sona ulaşacağım şimdi. Oha lan. Ama bu şans ne bendeki? Bir iyi oluyor, bir kötü oluyor. Bir karar veriyor, kötü oluyor, iyi oluyor. Yani ikisi de olamaz ki. Buraya geliyoruz bakın, kalkanlı kılıcınızın olması lazım buraya gelmeniz için demeyeyim de. Gelip de benim başarımımı almanız için, ama ben çok iyi oynuyorum bu oyunu. Kalkansız da yaparım diyorsanız keyfiniz bilir. Fakat yapılmaz. Ben size söyleyeyim. Yani akıllının yapacağı iş değil. Buraya geçiyoruz. Bunları böyle böyle öldürüyoruz. Bakın arkadaşlar, size bir tane de son söyleyeyim. Onda gene ses kaydetmeyen kayıtlarımdan bir tanesini yapmıştım. Buraya gelip bunlardan birini ölüyorsunuz. Biliyorsunuz normalde bunlar ölünce insanların böyle başarım bir son kazanıyorduk. Fakat burada ölünce aile toplantısı sonunu açıyorsunuz arkadaşlar. Çünkü burada sürekli doğup doğup duruyoruz. Bilginiz olsun. O son da göstermiştim yani arkadaşlar. Neyse. Aha, aşağı indim. Güzel. Aşağı inmemiz daha iyi böyle. Kalkanımız var. Bunları böyle öldüreceğiz.
Aşağı tekrar inebilir miyim? Evet, bakın çok fazla gitti. Şunları artık böyle kilitlenir mi? Evet, olmaz şimdi sen. Sen lan. Sen. Çok kasıyor. Ve ne oldu lan? Arkadaşlar, boss çöktü ama. Niye böyle oldu? Bu son böyle değil arkadaşlar. Sanırım o sonu 2-3 kere yaptım diye artık o sonu alamıyorum herhalde. Ama böyle çok fazla bunlardan öldürünce son almanız gerekiyor. Bu nedir ya? Oğlum. Ben üste gidecektim. Onlar üste gitmeyecekti. Abi, yapacak bir şey yok. Yani arkadaşlar. O iki kayıt da çöp olmasaydı güzel video geliyordu da. Her neyse. Bu videoda bu şekildeydi. Hemen ben size özetini geçip yani diğer videolarda ne yapmıştım kayıtlarda onu gösterip biteceğim. Evet. Benim az önce gösterdiğim yolu yaparsanız bu son geliyor. Ve videoda değil de bu sonu yaptım. Yani video çöp olan videolarda bu sonu, bu sonu ve bu sonu yaptım. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bye.